Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, ABD'li mevkidaşı Blinken'la görüştü. İki bakan mini görüşmede Gazze'de ateşkes konusunu ele aldılar. Blinken'ın talebiyle yapılan telefon görüşmesinde Hakan Fidan, kalıcı ateşkes için İsrail üzerinde baskı kurulması gerektiğini ifade etti. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli'nin sosyal medya hesabında duyurduğu görüşmede İsrail ve Hamas arasındaki müzakere süreci ve bölgede artan gerilimin ele alındığını belirterek Sayın Bakanımız Hamas Siyasi Büro Şefi Haniye'nin şehit edilmesinin ve Filistinlilere karşı devam eden katliamın İsrail'in barışın tesisi konusunda istekli olmadığını bir kez daha gösterdiğini söyledi. Hamas'ın daha önce ateşkes konusunda yapıcı bir tutum ortaya koyduğunu belirten Sayın Bakanımız kalıcı ateşkes için İsrail üzerinde baskı kurulması gerektiğini ifade etti. Sayın Bakanımız ayrıca bölgede artan gerilimin kaygı verici olduğunu söyleyerek İsrail'in çatışmaların daha fazla yayılmasına neden olacak kışkırtıcı adımlardan kaçınması gerektiğini kaydetti dedi.